Hayra vurdu be.
Abi dikkatli ol reis, arka konteynerde adam var reis reis.
Bitti mi orası? Orası bayağı
Söylesene reis.
Geri gel. Sol iki var, sağ tarafta da iki var.
Yusuf geleyim sana oraya.
Ben de geldim.
Marked a location.
Burada.
Bitti o. Efsaneydi yalnız var ya.
On my way.
Oh, tam gidiş yoluna. Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir ekiple beraber indiğimiz Georgopol'da yargıyı dağıttık adamım. Ve sonrasında tabii ki ekipleri yok ettik. Umarım videoyu beğenirsin ve hoşuna gider. Şimdiden keyifli seyirler.
İki kişi var yanımızda. Üstümüzde dörtlü var.
Abi bak, hangarın ortasını ben alıyorum ona göre.
Ya ortada.
Tamam.
Dağılın paraşütü açtıktan sonra.
En sağdakine ben girerim. Veya en soldakine fark etmez.
Tamam. Tamam.
Girelim bir yere.
Birisi direkt konteynere gitsin abi.
Bir
Ben gidiyorum oraya.
O altımızda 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 altımızda, ben daha önce gireceğim.
altımız var. Direkt giriyor aga.
Ben
Oha.
Uyandır. Nereye gidiyorsun oğlum? Sen hayırdır ya. Neslihan! Görüşürüz Neslihan.
Kitin var mı Mami?
maalesef reis. Hiçbir şeyim yok. 17 mermim var ve minim var.
Tamam reis.
Başka da hiçbir şeyim yok.
Dövüşçü gidiyorlar o tarafa.
7 7 7. Bayda. Aa, Iron vurdu onu.
Hayra vurdu be. Teyzeoğulları kiti olan var mı?
<laughs> Allah hiçbir şey yok. Gelin onlara basalım abi.
Basalım.
Bak kaçıyor adam. Konteynere kaçıyor. Baydım sağa. Sağa baydım.
Oha, nereden vuruyorsun oğlum sen?
Marked a location.
Şurada şurada, şunun arkası galiba.
Abi gelin buraya bak, dikkat dağıtmayın.
Şunun arkası.
Gelin şunları bitirelim, ondan sonra ona geçeriz. Gelin abi buraya. İçeride iki kişi.
Saygı bedeni var mısınız?
Sağlı iki kişi gitsin.
Ben de yelek kask yok mu?
Sağlı iki kişi gitsin. Bunlar buradalar.
Kanka sağ vuruyor sağ.
Arka arka arka. Adam beni bitirecek. Şurada adam.
Enemies ahead.
Geç.
Ulan be.
Ne fight dönüyor lan? <sighs> Abi dikkatli ol reis. Arka konteynerde adam var.
Bitti mi orası? Orası bayağı vurdu.
Reis reis.
Söylesene reis, söylesene. Sık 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 bitir sık.
Söylüyorum abi. Bitti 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 bitti. Rahat ol abi.
He. Tamam tamam tamam.
Rahatına bak.
Sakin sakin sakin. Her şey yolunda, her şey yolunda, her şey yolunda. Sakin sakin. Oo içerideler.
İki kişi bunlar. İki kişi bunlar. Ah be. Sollu sollu. Ha, yaklaşalım.
Ay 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 3 kişi 3 3 3. Bunlar 3 kişiymiş.
3 mü?
En arkasını. Evet evet. Geri gel. Sol içi var, sağ tarafta da 3 kişi var.
Yusuf geleyim seni almaya.
Reis gel yanıma.
Geldim. Gel.
Zımbırtı atabiliyorsan at başkan.
Ben bayıldım.
Yok.
Burada bir yerde çünkü bunlar.
Attım.
Burada önümüzde. Önümüz. Çok az canı var, çok az canı.
Öbürü de burada bir yerde arada.
Biri daha var, bizon var.
Tamam. Aa, bu değil, hayır bu değil, bu değil. Bunların sonuncusu bu değil. Ben şöyle ortaya bir nevi zımbırtı atayım da ne olur ne olmaz abi. Aha.
Adam var.
Third machine mi? Oho.
Oy. Rodo tepe ya da oku dolu.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Burada mı adam var?
Watch out! Watch out!
Aldık onları.
Ana.
Güç atın abi.
Aha önümüzde adam.
Aa can
Ulan böyle KS atılır mı ya?
Watch out!
Güç at.
Enemies ahead!
şurada da adam var ha.
Kaçıyor.
Kaçmadı o önünde.
Hangarın içinde.
Araba
Aa, araca bindi.
Ulan bu kadar KS olmaz.
Arka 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 arka.
arka geldi arka.
Arka nerede ama?
Watch out! Marked a location.
Aa, okey.
Ben aynen gördüm.
Baygın bir. Arka yine sıkıyor abi. Ne yapsa iş?
Watch out!
Araba geldi arkasına.
Watch out!
Tamam.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Get in the car. Help!
Bitti abi, bitti.
Onlar gitti büyük ihtimalle ya.
Yok yok, hala oradalar.
Yok yok duruyor şimdi baygın yapacağım. Bir baygın oynuyor ben oraya bas arabalı. Bitti bitti.
Gitti.
İki kişi miydi bunlar?
La adamlar hep ha.
Adam var aşağıda.
Kör oldum kör.
Kilimi mi çaldı orada?
Kim çaldı kilini?
Ne bileyim baygın yaptım orada gelmedi leş.
Bakalım abi. Zımbırtı atalım. Belki adam vardır.
Abi daha kilim gelmedi abi benim.
Var hala biri.
Lan
Geldi mi şimdi?
ha, bak yukarıdan biri vuruyor bak. Lan ben dedim nasıl kilim gelmedi?
Watch out!
Kanka oyun felaket kasıyor lan.
Atla atla Yunus.
Sen söyleyeyim bak burada bayağı kastı. Sanki araba geliyor bir yerde.
Tamam kasıyor, gelsin gelsin sen.
Ya üstte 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 araba.
Watch out! Marked a location.
Aa bak soldan soldan devam et. Geldi geldi önümüz.
Tekli galiba dobra.
Yok mu benim 24?
Hadi kardeşim. Aa, bu muydu bütün aksiyonun sebebi ya?
Adam öldü.
Vallahi billahi ya.
Adam öldü. Bak kanka bir body var o da var.
Burası dolu olabilir ha.
Kaçtı.
Kafayı atıyorum direkt ona göre.
Kafana göre.
Dolu da zaten dolu, zımbırtı attılar abi.
Ha.
Watch out!
Var var.
Attım ben sağ tarafa.
Önümüze attım.
Bir kişi var.
Evde. Yunus gel bana Yunus. Tamam reisim geldi, reisim geldi.
Şu bombayı tut bakayım sen aslan parçası. Şimdi bir burada. Bu bageli büyük ihtimalle abi. Uyanın, şuna basalım hızlıcana.
Adam öldü ya. Kaç tane bomba attın?
Adam korkudan öldü Yunus. Abi kaldı 3 kişi.
O karşımızda gördüm. Burada reisler.
Ben de gördüm.
Marked a location.
Burada.
Gitti o. Efsaneydi yalnız var ya.
On my way.
Oh, tam gidiş yoluna.
Ama vay.
Ama way mi? Var mı onda 762 Yunus?
Biliyorum değil mi?
Nasıl? Yunus'taki temiz İngilizceyi yakalıyorsunuz değil mi?
Var kanka.
Hı?
<laughs>
Yunus hocamla İngilizceye doğru.
Yok be, İngilizce o kadar iyi ya. İşte bilmiyorum sadece.
Adam mı lan o? Adammış.
Nerede aga işaretle.
Adam değil mi?
Enemies ahead.
Bak ya.
Ayağa kalk lan! Güzel oyundu abi, elinize sağlık.
30'a çıkmış ya.
Muhteşem ötesi bir oyundu yemin ediyorum. 18, 23, 28, 33 kill. Kanka 4630 hasar var.
Kaç leş var toplam? 5, 5, 15, 30.
33, 33 kanka. 33.
İyi kanka.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Instagram'da ve TikTok'ta güzel paylaşımlarda bulunuyorum arkadaşlar. Oradan da takip ederek beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.